Döngüler bir yapının en önemli bileşenidir. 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 Döngüler bir yapının
Yani sanatçı programları çok çeşitli aslında. Yani birçok e, farklı yapısı var. E, buradaki sanatçı programının yapısı standart programlardan farklı olduğu için biraz bunu vurgulamak istiyorum. Aslında sanatçı programlarının, misafir sanatçı programlarının en önemli sanatçıya verdiği şey zaman ve mekan oluyor. Çok temel iki tane nokta oluyor. Ve senin e, pratiğinde odaklanabileceğin, e, bulunduğun gündeliklikten çıkıp e, iş yaptığın işe odaklanabileceğin bir alan sunuluyor sana. Ki bu sanatçı için çoğu zaman çok kıymetli oluyor. Özellikle e, odaklanacağı belli bir konu belirleyen veya odaklanmak için bu zamana ihtiyaç duyan kişiler için. E, bence sanatçılar için en önemli tarafı, en yani benim bakış açımdan kıymetli tarafı böyle bir yer. Buradaki sanatçı programının ise dairenin e, biraz daha farklı ve ilginç olan tarafı ise farklı sanatçıların e, aynı program içerisinde bir arada bir şey üretmelerine alan açmış olması. E, bu da e, yani benim deneyimimde çok da e, karşılaştığım bir şey olmadı şu ana kadar açıkçası. E, ve bu burada yani birçok farklı sanatçı var, e, farklı bir lokasyon var ve e, birlikte geçireceğiniz bir zaman var aslında. Bunun dışında da herhangi başka bir şey yok. Yani sizden sonuçta yapılacak bir şey beklenmiyor, bir çıktı beklenmiyor. Sürecinizin nasıl ilerlemesi gerektiğine dair bir kesin bir yönerge yok. O yüzden de bu aslında sizin için bir keşif alanı. Yani bunun neresinden tutmak isterseniz, nasıl ilerlemek isterseniz, nasıl bundan faydalanmak isterseniz öyle faydalanabilirsiniz. Ve daha doğrusu öyle faydalanmak üzerine bir niyet geliştirebilirsiniz. Ama bunun güzel tarafı da e, sizden başka çok fazla değişken var ve e, o değişkenlere açık olmak da çok kıymetli. E, benim için e, buradaki sürecin en ilginç ve önemli tarafı buydu diyebilirim aslında.
Aynı. Devam ediyoruz. Bir dakika başlayacak.
Ee, Diyarbakır'a ben daha önce birkaç kere geldim farklı vesilelerle ee, ve bu belki dördüncü, beşinci gelişim olabilir. Ee, her seferinde farklı bir dönemdeydi aslında bu. Çünkü Diyarbakır için e, gerçekten son özellikle on on beş yıla baktığımız zaman böyle farklı dönemler e, ayırt etmek mümkün diye düşünüyorum. <coughs> E, bu sefer e, şehirle ilgili, yani özellikle belli bir e, sanatçı kolektifi üzerinden şehirle bir ilişki kurduk. O çok e, ilginçti benim için. Yani bu aslında en az tırnak içinde turistik seyahatimdi diyebilirim. Yani işte aha, burada ne yemek lazım, burada nereleri görmek lazımların ötesinde. E, burada nasıl bir üretim alanı var? Burada e, kimler nasıl işler yapıyor ve nasıl bir e, nasıl bir e, seyirciye iş yapıyorlar, nasıl bir e, ihtiyaca cevap veriyorlar aslında. E, bunları keşfetmek çok kıymetliydi. Bizim çalışmamızda aslında e, Mordem Sanat Evi'nde, şu anda oradayız. E, çok güzel bir yer burası. E, Mordem Sanat Evi'nin e, yaratıcıları, burayı kuranlar ve buranın ekibiyle birlikte gerçekleşen bir çalışma oldu bizim için. E, biz bunu tercih ettik daha doğrusu. Ve e, onlarla birlikte, yani biz normalde dört sanatçıdan oluşan bir ekipken onlarla birlikte yirmi sanatçıdan oluşan bir ekip olduk ve onlarla bir paylaşım alanı yarattık aslında. Yani biz kendi yaşadığımız şehirlerde e, deneyimlediğimiz veya deneyimlemeye çalıştığımız, yaratmaya çalıştığımız e, ortamı biraz aslında daha geniş bir kitleyle yaratmaya çalıştık ve burada birbirimizden ne öğrenebiliriz? Yani üretim pratiklerimiz üzerine ne öğrenebiliriz? Yaptığımız işi nasıl yaptığımız, niye yaptığımız, kim için yaptığımız ve akla gelebilecek bunun gibi başka sorular üzerinden bir düşünce ve pratik alanı yaratmak istedik aslında. E, ve böyle bir e, yol izledik. Bu da benim için çok kıymetliydi. Yani her seferinde e, gelip yani böyle bir ister istemez maalesef bir doğu batı e, farklı, sanki neredeyse farklı ülkelerdeymişiz gibi bir hissiyatla ayrılabiliyor insan e, buradan çoğu zaman. E, biraz kendimizin de sorumluluğu aslında, çok tanımıyoruz birbirimizi. Ee, ve bu benim için birazcık aslında üzücü bir durum. Yani her gelişimde bunu tekrar hissediyorum ve e, birazcık e, bu bununla ilgili bir şey yapmış olduk aslında. Yani bu çok kıymetliydi. Umarım bir şeylerin başlangıcı olur ve daha ileride buralarda birlikte işler üretilen, işlerin çok daha fazla hareket ettiği, daha fazla üretim yapıldığı bir yere, e, bir geleceğe e, vesile olur bu buluşmalar. Türkiye'nin farklı yerlerine yayılan bu daire gibi projeler sayesinde aslında bu farklı sanat odakları birbirini görüyor ve birbiriyle konuşmaya başlıyor. Bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum gerçekten. Çünkü e, dediğim gibi yani çok izole etmeye insanlar eğilimli oluyorlar kendilerini. Yani daha doğrusu yaşadığımız dünya biraz e, öyle bir e, tarafı var gibi hissediyorum ben. E, her şehrin işte sanat camiası biraz kendi içerisinde kalıyor. Bunların ülkemizde en azından e, bunların daha fazla e, birbirini bilmesi, birbirini duyması, e, birbiriyle ilişki kurması e, bence çok önemli ve e, herkesin pratiğine katacağı çok fazla şey var diye düşünüyorum.